Benim arıtmam bozulmuştu. Vatur daha bir şirketten su arıtmadan geldi. Beni zaten önce evden gasp ederek mobil aracılığıyla Akbank'tan kendi bankasına yaparak düzenlendi. Ondan sonra 60 bin lira transfer etti Akbank'tan. İş Bankası'na kendi bankasına 60 bin lira transfer etti. Sesimi çıkartmayacağımı birkaç güne kadar ödeyeceğimi söyleyerek gitti. Ve beni Kızılay'da bu banka çetesinin içine düşürdü. O iki şahıs geldi. Tabii isimlerini bilmiyorum. Benim tanıdığım birileri değil. Bu Nedim denilen şahsı da tanımıyorum. O şirketin gönderdi. Büyük bir şirket. Nedim Örnek adında bir adamla iki tane bankacı ama bizi asla görmediniz, sakın şey yapmadınız, bizi tanımıyorsunuz diye ayrıldılar. Biz
Siz bununla ilgili suç duyurusunda bulundunuz mu savcılığa?
tabii ki savcılıkta şu anda. Savcılıkta, CİMER'de, emniyette. Ve beni çok kötü tehdit ettiler. Ben hiç kalkamıyorum. %80-65 yaşındayım. Zaten cüzi bir param var. Benim kızdığım nokta ne biliyor musunuz? Kredim varken neden kredi çıkarttınız siz? Banka müdürü olarak. Tabii kendi aralarında biz bu işimiz bu dediler. Biz böyle para yolumuzu buluyoruz dediler en sonunda. Ve beni mi buldunuz ya?
Hangi şubeden yaptırdınız tam olarak? Şubenin adı Kızılay Şubesi.
Kızılay'daki şeyin Kızılay AVM'nin arkasındaki köşedeki İş Bankası. Mustafa Kemal Bulvarı.
Mustafa Kemal Bulvarı Şubesi, öyle mi?
Daki evet şubesinde oldu. Evet. Evet. Ama bu yapılan çekilenler hep kendi şubemde görünüyor. Halbuki öyle bir şey yok. Nasıl? Onda mobilden yapmışlar. İçeride imzamı taklit ederek, kopyalayarak bir şeyler yapmışlar. İnanın müdürünü gösterseniz ben tanımam. Görmedim çünkü. Bana söz hakkımı dilenci gibi yemekle karnımı doyuruyorlar. Çok kötü durumdayım. Ekmek alacak param yok.
Anlıyorum.
Sinirlerim çok bozuk artık.
Evet, kötü bir olay yaşamışsınız. Bunu ilettim, ona göre tekrar dönüş yapılır size.
Çok kötüyüm. Nasıl?
Bu talebinizi ben ileteceğim. Çünkü talebinizi tam olarak anlayamadım.
Vallahi çok kötü. Bazen çarşamba günü arabuluculuk diye bir şey soktular. Onlarla görüşmeye gideceğim ama hiç iyi değilim. Şu anda arabamın tekeri bile bozuk, yaptıramıyorum. İnan ayakkabım yırtık pırtık, onun içindeyim. Ekmek param yok. Şu anda size kanıtlayabilirim. Faturalarımı bile arkadaşım tarafından bir sürü borca girdim. O ödüyor. Yani <laughs> yaşamak istemiyorum inanın. Bakın öncesine girin. Ağustos öncesine girin. Herhangi bir iş bankasında bir gecikme var mı? Herhangi bir sıkıntı var mı? Bu kare kodlarıyla, mobil aracılığıyla bir sürü işlem yapmışlar ama inanın kredi kartları çıkartmışlar, cebine vermişler. Hiçbirinden haberim yok.
Bakın girin beni ATM'ye götürün. İnanın ATM'nin tuşuna bile basamıyorum çünkü kalkamıyorum ben. Hep içeriden alıyordum ben hizmeti.
Anlıyorum.
Yani çok zordayım, inanın bilmiyorum.
Öncelikle çok geçmiş olsun. Evet, dolandırıcılık vakası yaşamışsınız.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Çok büyük hem de.
Suç duyurusunda da bulunmuşsunuz.
Şimdi 1 trilyon borç var üstümde şu anda. 1 trilyon. Çünkü kartlar harcanmış, ekstralar harcanmış, kare kodlar 500 öyle. Çünkü benim maaşım ne, butum ne?
Tamam. Ama bu işlem özelinde biz işlemin şubeden yapıldığını, bu Mustafa Kemal Bulvarı'nda yer alan şubeden yapıldığını söylüyoruz bu işlemin.
Evet oradan yapıldı ama buraya öyle bir düzen kurmuşlar ki hepsi mobil aracılığıyla asıl bayilerimde görünüyor.
İş cep, iş cepten yapın.
İş cepten yapıldı görünüyor. Halbuki iç cep diye bir şey yok. Öyle bir şey yok. Şubenizden kapatıldı ve açıldı. O şu Mustafa Kemal Bulvarı'ndakinden yapıldı.
Anladım. Tamam.
Evet.
Teşekkür ederim Nail Bey.
Evet, Akbank da öyle. Onu da aynı düzenlemişler.
Çok sağ olun.
Hiçbir sistem görünmüyor. Nasıl yaptılar bilmiyorum.
Ben maaşımı alamıyorum.
Maaşımı da alamıyorum. Ben ne olacak hanımefendi? Ben maaşımı da alamıyorum ya. Ekmek param yok.
Şimdi bununla ilgili dediğim gibi siz zaten bir suç duyurusunda bulunmuşsunuz. Bununla ilgili savcılıktan takip yapmanız gerekiyor. Geri kalan işlemleri.
Savcılıkta daha bir arayıp da şey yapmadı hanımefendi. Yani daha bir mahkemeye çıkmadık işte savcılıkta. Savcılıkta şu anda.
Evet.
Avukat da olmuyor.
Yani biz savcılıktan bize gelen belgelere dönüş yapıyoruz.
Avukat da açılmadığı için olmuyor.
Ona göre getiren herhangi bir talep varsa ona göre biz yanıt veriyoruz.
Vallahi işte durum böyle böyle hanımefendi. Yani kayıtlara girerseniz benim orada girdiğim, çektiğim o kişi önümde, arkamda incelemeye girdiğiniz zaman hepsi çıkar.
Anladım.
Çünkü biri arkamda, biri önümde hesabı.
Görüntü. Görüntü, görüntü.
Görüntü kayıtlarınız.
Kamera görüntüleri.
Kamera kayıtlarını bir incelemenizi isterim yani.
Tamam, anladım.
Kamerada var hepsi. Benim dış kapıda mı yapmışım, orada mı yapmışım? Oranın müdürü öyle bir şeyler düzenlemişler ki Akbank müdürü de öyle. Mesela benim Denizbank'ta hiçbir alakam yok. Merhaba, selam aleyküm, aleyküm selam. Bana kredi üstüne kredi verdiler bu 20 liraya karşı. Ben inan 500 lira ayağım kırıldı, 500 lira çekemedim inanın. İnanın 500 lira vermediler bana krediniz var diye. Ve bu ne kadar büyük meblağ ya. Benim hayatımı söndürdüler ya. Ben bittim. Şu anda ne yapacağım bilmiyorum. İnan kendimi sonlandırmak bile istiyorum yani. Yaşam hayatım kalmadı. Dışarı çıkamıyorum, korkutuluyorum. Tehditler alıyorum. O şahıs illa ödeyeceğim, ödeyeceğim, ödediği yok.
Yani ben ne yapacağım ben de bilmiyorum. Halimi bir görseniz.
Güvenlikle ilgili hususlarda emniyetten ve savcılıktan destek alabilirsiniz. Onunla ilgili oraya yönlendirebiliriz sizi.
Evet ama işte şu anda benim yaşama enstitüsümü ben çünkü her şeyimi parayla yaptırıyorum.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederim.
Kadın çağırıyorum parayla, ekmeği yolluyorum parayla, ayağım kırık. Şu anda çok zordayım yani anlatamam size zorluğumu. Yatağı bile elime şey ayağımda şey bağlı böyle ip bağlı ipler koyup alıyorum. Disk femur kemiğim kırık. Yani 65 yaşındayım, %88 ömür boyu. Yani insanlıktan çıktım şu anda. Kendi eski resimlerimi şimdi kanıtıyorum. Hiç saçıma beyazlar düştü, o dereceyim. Ve adam beni suçluyor. Yani hep paraları onlar aldılar. Bir kuruş aldıysam zehir olsun bana. Yani bir kuruş görmedim. Aralarında bölüştüler, verdiler. Bana sormadan neden veriyorsunuz siz ya? İmzamı da çoğaltmışlar. Hiç bilmiyorum. Arkada ne işlemin olduğuna haberim yok. Götürmediler beni zaten. Kıyıda oturdum. Garanti Bankası, Kızılay'daki Deniz Bank, Ziraat Bankası, Akbank, ondan sonra sizin gibi İş Bankası. Bir de ayrıca iki tane de Vodafone telefon şey perma hakkım vardı benim bir sürü. Ondan da bu aldılar 20 liraya 10 liraya sattı gözümün önünde. Onu da aldılar buradan öbür bayiye sattılar. Beni korkuttu. Eğer benim savcılığa falan vereceğimi söylerseniz sana arkada sen tek başınasın, yalnızsın diye beni tehdit etti. Yani halen korkuyorum. Halen yazın paranı öde bak bankalar beni arıyor. Ben rezil oldum bak benim kırmızı karta geçirdin beni dedim. Ne güzel bir hayatım vardım diyor. Bekleyeceksin diyor. Üstüme düşeni diyor ama üstüne düşen zaten benim bir kuruş az bir cüzi bir şey ödemem ama 10 lira para ödüyordum ben 10 küsür. 20 liranın 10 küsürü 8 lirayla da ben geçimimi sağlıyordum. Onu da işte bakıcı makıcı tuttum. Zorunlu olarak çekmek zorunda kaldım işlerimi yürütebilmem için. Tek engelli olduğum için. Zaten huzur evine yerleşecektim ben. O işlemlere başlamıştım. Huzur evine gidecektim. Ona da mani oldular şimdi. Huzur evi de para istiyor. Ben neyle yapacağım? Nasıl yapacağım? Çok mağdurum. İnanın çok mağdurum. Ne yapacağım bilmiyorum yani.
Tamam, ben verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyorum Fatma Hanım.
Ben de teşekkür ederim hanımefendi.
Çok geçmiş olsun size.
Sağ olun.
Tamam, iyi günler, hoşça kalın.
İyi günler. Teşekkür ederim.
Sağ olun.